Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Taymaz55 Usta. Arkadaşlar, komple pompa, enjektör, turbo hepsi yapıldı. Yapıldıktan sonra ben arabayı aynen bu şekilde tertemiz veriyorum. Yepyeni gıcır gıcır. Antifrizleri, suları, fren diksleri, arka diksler, balatalar, ön takım salıncak falan hepsi yapıldı. Şimdi motorun şu kapağını da takayım. Arkadaşımız güle güle kullansın arabasını. Bu 80'lik modeli, 1.5 DC 80'lik. Yola çıkacağım, deneme turu atacağım. Frenleri alıştırma yapacağım. Bunu İznik'ten kulakları çınlasın Rıdvan Aga göndermiş. Tanıdık vasıtasıyla geldi. Tek seferde bütün sorunları halledildi arabanın. Otobana çıkıyorum arkadaşlar. Yol virajlı. Videoyu durduracağım. Tam otobana çıktığım zaman tekrar çalıştıracağım arkadaşlar. Uzun bir video olmasın istedim. Adam yola sığmıyor ya. Chevrolet. Rot balans ayarlarını da yaptırdım. Dört tekere balans ayarını da yaptırdım. Çünkü bu Megane arabaları biliyorsunuz, yol tutuşları birazcık zayıf ama diğer bütün markalara bakarak bence gayet de iyi. Yol dolu arkadaşlar yani. Basıp bir araba deneyeceğiz ama deneyemeyeceğiz herhalde. Yüksek devirlere çıktığı zaman enjeksiyon sorunu yazıyordu ve araba gitmiyordu. Evet. Skodacı. 1.5 DC 80 beygir 185 tork. Yol dolu arkadaşlar.
Ya bir seferde bakım yapıldı arabaya. Yani harcadığı paraya değer. Bir seferde sanayiye girdi. A'dan Z'ye eksikleri tamamlandı. Fenni muayene de hazır hale geldi. Artık sadece yağ bakımına, normal kontrollerine gelir. Güle güle binsin arabasını. Megane 2 candır, gerisi heyecandır arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Hakikaten şu piyasada alınacak en iyi araba Megane 2'dir ama ustasını bulmanız lazım. Usta çok önemli. Kurcalanmamış araba alın. Bursa'daki arkadaşlara söylüyorum. Gelin ben bakayım. Neyi var neyi yok size söyleyeyim. Ona göre araba alın. Evet, slogan belli. Taymaz 55 ustada kalın, sorunsuz kalın. Renault önceliğimiz biliyorsunuz her zaman. Ama her marka model gelebilir. Elimden geldiğince yardımcı olurum. Garantili parça değişimi, işçilik bizde yok yok arkadaşlar. Hepinize sevgi ve saygılarımla arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Allah kimseye kaza bela vermesin. Arabalarınızın kıymetini bilin. Piyasalar uçtu, coştu. Herkes elindeki arabanın kıymetini bilsin. Bakımını yaptırsın, bilsin. Ne araba alınır ne araba satılır. Haberiniz olsun. Hadi Allah'a emanet tekrar.